Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bu hafta Macaristan'la Uluslar Ligi A seviyesine çıkmak için playoff mücadelesine girişeceğiz. Bu videoda sizlerle milli takımın bugüne kadar oynadığı playoff karşılaşmalarını analiz ederek bunlarda ne kadar başarılı olup olmadığımızı inceleyeceğiz. Euro iki bin yirmi dördün ardından Uluslar Ligi'nin tamamlanmasıyla birlikte milli takım için ana hedef Dünya Kupası. iki bin yirmi altı yılında Amerika kıtasında düzenlenecek olan Dünya Kupası için milli takımımız dört ülkenin yer aldığı bir grupta yer alıyor. Bu takımlardan biri Euro iki bin yirmi dörtten de tanıdığımız Gürcistan, diğeri Bulgaristan, birinci torbadan gelecek takım ise Mart ayı içinde oynanacak Uluslar Ligi finalleri belirleyecek. İspanya ve Hollanda'dan turu geçen ekip bizim grubumuzda yer alacak. Yaptığımız on bir simülasyona göre grupta İspanya yer alırsa grubun açık ara favorisi. Boğalar yüzde doksan altı ihtimalle grubu lider bitirecek. Bu durumda bizim için en olası senaryo yüzde altmış iki ihtimalle grupta ikinci olmak. Beklendiği üzere Gürcistan yüzde elli beş ile üçüncü, Bulgaristan ise yüzde yetmiş dokuz ile sonuncu sırada yer alacak. Milli takımın ayrıca yüzde üç ile liderlik şansı da mevcut. Olur da rakibimiz Hollanda olursa bu liderlik şansımız yüzde üçten yüzde on sekizlere geliyor. İkincilik ihtimalimiz yine yüzde elli ile en olası sonuç olurken yüzde yirmi altı ihtimalle grubu üçüncü sırada bitirip Dünya Kupası hayallerimize veda edebiliriz. Hollanda'nın böyle bir grupta lider olma ihtimali yüzde yetmiş beş. Yine bu durumda Gürcistan üçüncü, Bulgaristan ise sonuncu sırada yer alacak. Gelin hep beraber videonun da ana konusu olan milli takımın playoff performanslarını inceleyelim. Daha önce yedi kez playoff oynayan bizim çocuklar için ilk playoff karşılaşması bin dokuz yüz elli dört yılındaydı. Tarihinde ilk kez uluslararası bir organizasyonun finallerine gidecek olan milli takım bu katılım için İspanya ile playoff maçına çıkacaktı. İlk maçı dört bir kaybeden milliler rövanşta bir sıfır galip gelince o zamanki statü gereği eşleşme üçüncü maça taşınmıştı. üçüncü maç da iki iki berabere sonuçlanınca Dünya Kupası finallerine gidecek takımı yazı tura atışları belirlemişti. Bunun için statta bulunan on dört yaşında bir çocuğa yaptırılan yazı tura atışı ile milli takımımız şanslı taraf oluyor ve Dünya Kupası biletini alıyordu. Çok ilginçtir, gittiğimiz bu Dünya Kupası'nda Batı Almanya, Macaristan ve Güney Kore ile aynı gruba düşmüştük. Grupta dört takım olmasına rağmen sadece iki takım ile maç yaparak puan tablosu netleştirilmişti. Batı Almanya'ya kaybedip Güney Kore'ye karşı galip geldiğimiz için Batı Almanya'da bizi yenip Macaristan'ın yenildiği için aynı puanda grubu bitirmiştik. Yine bize şu an çok tuhaf gelen ama o zaman çok normal olan statü gereği Türkiye ile Batı Almanya bir playoff maçı oynamak zorunda kalmıştı. Turnuvanın kaderini belirleyecek bu maçta rakibimize yedi iki mağlup olmuştuk. Bu da hem turnuvaya katılım hem de turnuvaya veda edişimizin bir playoff maçıyla olduğunu gösteriyor. Az önce turnuvanın kaderini belirleyecek maç demiştik. Batı Almanya bizi playoff turunda geçtikten sonra finale kadar yükselip finalde aynı grupta sekiz üç yenildiği Macaristan ile karşılaşacaktı. İlginçtir ki Puskás ve Kocsis gibi yıldızlarıyla turnuvaya damga vuran Macaristan bu final maçını üç iki kaybedecekti. Bir diğer playoff mücadelesi için neredeyse elli yıl beklemek zorunda kalmıştık. Sizleri Belçika-Hollanda ortaklığında düzenlenen Euro iki bine götürelim.
Euro iki bin elemelerinde Türkiye grupta Almanya, Finlandiya, Kuzey İrlanda ve Moldova ile karşılaşmıştı. Grup lideri Almanya ile karşılaştığı iki maçta bir beraberlik, bir galibiyet alan millilerimiz aynı bugün olduğu gibi grubun zayıf takımı Moldova'ya puan kaybederek turnuva şansını zora sokmuştu. Hatta bu puan kaybı bizi en iyi ikinci olarak turnuvaya doğrudan katılım şansından da alıkoymuştu. İkinciler arasında yer alarak playoff oynamak durumunda kalmıştık. Playoff turundaki rakibimiz Roy Keane, Robbie Keane, Cascarino'lu kadrosuyla İrlanda olacaktı. İrlanda Cumhuriyeti ile deplasmanda oynanan maçta bir sıfır geriye düşmesine rağmen penaltıdan bulduğu golle milliler sahadan bir birlik avantajlı skorla ayrılıyordu. Bursa'da oynanan rövanş maçında ise elimize geçen fırsatları değerlendiremesek de sıfır sıfırlık sonuç deplasman golü avantajıyla bizi Euro iki bin macerasına taşıyacaktı. Bu eşleşme o zaman milli takımın teknik direktörü olan Mustafa Denizli'nin dışımızdaki İrlandalıları yendik ama asıl önemli olan içimizdeki İrlandalıları yenmemiz lafıyla hafızalarda yer edecekti. Bu eşleşmeden iki yıl sonra tarihimizdeki en büyük başarıyı elde etmek için yine başka bir playoff mücadelesine girişiyorduk. İsveç ile iki bin iki Dünya Kupası eleme grubunda liderlik mücadelesini veren milliler grubu ikinci sırada tamamlamak durumunda kalmıştı. İkinciler arasında gerçekleştirilen kura çekimi sonucu milli takımımız Avusturya ile eşleşmişti. Ernst Happel stadında oynanan ilk maçı bizim çocuklar bir sıfır kazanarak rövanş öncesi büyük bir avantaj elde etmişti. Rövanşta ise bizim çocuklar adeta şov yapacaktı. beş sıfır gibi net bir skorla rakibini geçen milli takım tarihinde ikinci kez Dünya Kupası finallerinde mücadele etme şansını elde etmişti. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Dünya üçüncülüğüne kadar giden güzel hikayenin başlangıcı tam olarak burasıydı. Bir sonraki playoff maceramız ise iki bin dört Avrupa Futbol Şampiyonası eleme turunda. İngiltere ile aynı gruba düşen milli takımın son iki turnuvadaki formu bu grupta İngilizler ile liderlik mücadelesi vereceğimizi en baştan belli etmişti. Nitekim grup maçları da tam olarak böyle şekillendi. sekizinci ve son maç öncesi İngiltere ile aramızda sadece bir puan fark vardı. Ve son maçta İngilizleri Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda konuk edecektik. Tarihimizde ilk kez İngilizlere karşı galip gelme, hatta gol atma şansına bu kadar yakındık. Fakat istediğimizi gerçekleştiremeyince yine bize playoff yolu görünmüştü. Playoff'a kalan on takım arasından kağıt üstündeki en kolay kura Letonya'ydı. Kendisi gibi kuzey ülkelerinin bol olduğu bir gruptan ikinci çıkarak sürpriz yapan Letonya, millilerimizin Euro iki bin dörde katılımı önündeki son engeldi. Kura çekimi sonrası Türk spor basınında bal gibi kura, lokum gibi kura tarzı manşetleri görmüştük. Aslında bu manşetler gelecek tehlikenin ne kadar büyük olduğunu gösterir nitelikteydi. iki bin üçün Kasım ayında oynanan ilk karşılaşma deplasmanda bir sıfır mağlup ayrılıyorduk. Kötü bir oyun ortaya koymamıza rağmen dört gün sonraki rövanş maçına ciddi hazırlanmak yerine nazar boncuğu, rövanşta beş atarız gibi söylemlerle ikinci maça çıkmıştık. Maçta iki sıfır öne geçsek de Biri duran toptan, diğeri defans arkasına kaçırdığımız bir pozisyondan olmak üzere maçın iki ikiye gelmesiyle soğuk duş etkisini iliklerimize kadar hissediyorduk. Bu maç aslında doksanlı yıllardan beri yükselişe geçen Türk futbolunun duraklama döneminin başlangıcını işaret eden bir maçtı. iki bin yılından beri iki senede bir oynamaya alışık olduğumuz playoff bizde bağımlılık yapmıştı. Nitekim iki bin altı Dünya Kupası'na yine bir playoff mücadelesiyle gitmeye çalışacaktık. Ukrayna, Danimarka ve Yunanistan ile sıkı mücadeleye girdiğimiz, herkesin birbirine bol bol puan kaybettirdiği grupta on iki maçta altı galibiyet, beş beraberlik ve bir mağlubiyet ile Ukrayna'nın ardından ikinci olarak playoff etabına kalmıştık. En iyi iki ikincinin doğrudan Dünya Kupası bileti elde ettiği bu turnuvada milli takımımız playoff oynayacak altı takımdan biriydi. Kura çekimi sonucu İsviçre ile eşleştik. Deplasmanda oynadığımız ilk maçta iki sıfır gibi dezavantajlı bir skorla dönüyorduk. O zamanlar geçerli olan deplasman kuralından dolayı rakibimizi bizim sahada atacağı bir gol bizim için Dünya Kupası bileti alabilmek için dört gol atmayı zorunlu hale getirecekti. Nitekim daha rövanş maçının yirmi beşinci saniyesinde elle oynama sonucu rakibimiz penaltı kazanmış ve bizim için sıkıntılı geçebilecek maçın başlangıcını yapmıştı. Maç boyu atak üstüne atak yaparak skoru ikinci yarının başında üç bire getirmiştik. Fakat ihtiyacımız olan dördüncü golü bir türlü bulamadık. Ve yine bir savunma hatası sonucu rakip skoru üç ikiye getirince umutlarımız iyice tükenmişti. seksen dokuzuncu dakikada bulduğumuz gol ise ne yazık ki turnuva bileti almamıza yetmemişti. Maç sonu çıkan tartışmalardan dolayı da UEFA tarafından bolca ceza almıştık. Bu playoff'ların ardından Euro iki bin sekizde doğrudan grup ikincisi olarak katıldığımız, iki bin on Dünya Kupası'na ise grupta dereceye giremeyerek katılamadığımızdan dolayı playoff mücadelelerine bir süre ara vermiştik. Euro iki bin on iki ise bizim için bir başka playoff mücadelesi anlamına geliyordu. Almanya'nın ardından grubu ikinci sırada bitiren milliler playoff etabında yer alan en zorlu iki ekipten biri olan Hırvatistan'la eşleşmişti. Eşleşmenin ilk ayağını Türk Telekom Arena'da kendi sahamızda oynayacaktık. Hırvatlar bu maçta üstün bir oyunla üç sıfırlık net bir skorla sahadan galip ayrılınca bizim için Avrupa Futbol Şampiyonası defteri açılmadan kapanmıştı. Biraz formalite icabı oynanan ikinci maç ise sıfır sıfır sonuçlanınca milliler bir playoff eşleşmesinden daha boynu bükük ayrılıyordu. Son playoff mücadelemiz ise iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası yolunda oynandı. Grubu Hollanda'nın ardından yirmi bir puanla ikinci sırada tamamlayan millilerimiz playoff biletini almıştı. Uluslar Ligi'nden gelen iki takım ile birlikte on iki takım dörtlü gruplara bölünerek Dünya Kupası'na katılacak son üç takımı belirleyecekti. Bu eşleşmede yine playoff turundaki en zor takımlardan biri olan Portekiz'i seçmiştik. Maçta iki sıfır geriye düşmemize rağmen skoru iki bire taşımayı başarmıştık. Hatta son dakikalarda elde ettiğimiz penaltı Dünya Kupası ümitlerimizi iyice yeşertmişti. Fakat kaçırdığımız bu penaltı sonrası Portekiz üçüncü golü bularak bizi turnuva dışına itiyordu. Bir sonraki maçta İtalya'yı son dakika golüyle geçen Makedonya karşısında galip gelerek turnuva biletini alan Portekiz olacaktı. Macaristan ile oynayacağımız bu eşleşmeyi ise herhangi bir turnuvaya katılım için değil, Uluslar Ligi'nde A seviyesinde oynayıp oynayamayacağımızı belirlemek için yapacağız.
Aslında dolaylı yoldan bu eşleşme bizim Euro iki bin yirmi sekize katılımımızı etkileyebilir. Henüz net olmasa da U E F A'nın geçen turnuvalarda uyguladığı kuralları referans alırsak önce A, B, C, D liglerinin lider olan takımlar turnuva için playoff turuna katılma hakkı elde ediyor. Tahmin edeceğiniz üzere B liginde lider olmak A liginde lider olmaktan daha kolay. Aslında bu eşleşmede A ligine yükselirsek Euro iki bin yirmi sekiz şansımızı bir nebze de olsa zora sokmuş olacağız. Çünkü bu sefer Portekiz, Fransa, İspanya, İtalya, Almanya, İngiltere gibi takımların arasından lider olarak en azından playoff bileti almaya çalışacağız. Olur da B liginde kalırsak bu durumda Yunanistan, İskoçya, Ukrayna, Sırbistan gibi rakipler arasında liderlik mücadelesine girişeceğiz. Burada elde edeceğimiz liderlik ise Euro iki bin yirmi sekiz için bize playoff oynama hakkı getirebilir. Euro iki bin yirmi sekiz adına konuşmak için erken olsa da biz önce iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na odaklanalım. Biz Macaristan ile maça çıkarken İspanya'da aynı tarihte Hollanda ile karşılaşarak grubumuzda hangi takımın yer alacağını belirleyecek. İspanya-Hollanda eşleşmesinden turu geçen ekip bizim grubumuzda yer alacağını hatırlatalım. Dünya Kupası bileti almak için ise grup liderliği doğrudan katılım, grup ikinciliği ise bu videomuzun da konusu olan başka bir playoff mücadelesi olarak bizim karşımıza çıkacak. Umarız ister doğrudan ister playoff'la milli takımımız Amerika'da gerçekleştirecek iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda yer almayı başarır. Biz de başka analiz videolarıyla sizin karşınızda olabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.